Şimdi Allah sonumuzu hayır etsin. Motorumuzun biri bitti. Altına yumuşak köpük kattım ki kendi kendini kırmasın. Evet. Çipimiz de hazır. Telefonumu tutayım, motorumu tutayım. Hoplamaz inşallah. Allah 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 Allah. <laughs> Bazı aman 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 kapatalım. Daha bu daha bu birinci şeyiydi yani birinci şeyiydi. Bir daha deneyelim. Üçe kadar böbrek taşını nasıl düşürecek? Zaten böbrek taşına benziyor. İşte tek başına olmak çok kötü ya. Biri olsa yardım etse. Evet. Böbrek taşını gel gitini göstereceğim şimdi. Lan oğlum dur, akıllı uslu dur. Evet. Allah Allah. Ortalık yıkıldı, kapanıyor. Bu en küçük makinenin motoru. Lan oğlum yerinde dur lan. Allah Allah Allah. Oğlum dur lan dur lan. Allah Allah, savaş başladı. En iyisi bunu ben bir yere sabitlediğimde şey yapayım. Bu böbrek taşlarını şey yapacak. Allah nasip ederse işte o suyu sırta takılan bir şeyin göm, bir de bunun şeyi var. Bak orada. Önceden hazırlamışım. Bak bu. Bunu giyiyor. Lastikleri var. Takıyor. Ondan sonra üç dakikada böbrek taşlarını bir iki seansta düşürüyor. Adam diyor bana on bin lira. Daha üçüncü şeyine moduna almadım ha, motoru küçük. Bunun altına köpük kattım yani ortalık, gerçi binada kimse yoksa da at yerin oraya kadar ses gitti herhalde. Ama benim hoşuma gitti bu iş ya. <laughs> Bu ülkede bir şey yapanı barındırmıyorlar diyorum ya. Nasıl yapacağız? Sen şöyle telefonu. Bakın şu. Bakın. Bu daha şey ya. Bak. Gördünüz mü? Bakın ne yapıyor. Bu küçücük motor yapıyor ha. Daha şey değil bak. Bir alayım. Şimdi gel giti yapacak bak. Biraz sonra.
Suyu içtiğin zaman gördünüz mü? Kim der bu küçücük, küçücük makine? En son moda alamıyorum. Bu böbrek taşını direkt düşürüyor da bu e, normalde kauçukların içinde hiç hissetmiyorsun bile. Bir uyuşkunluk geliyor sonra Allah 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 Allah, oğlum dur lan. Bu ülkede bir şey yapanı bırakmıyorlar dedim ya. Düşünsenize yüz elli lira ömür boyu böbrek taşlarını adam gidiyor içmelere, o kadar masraf, yeme içme. Şu makinayı takıyor, kemer olarak takılacak. Bunun zemini köpük kattım, yumuşak kauçuklar içerisinde gel git yapacaktık diye düşürecek. Erzine değil de başka bir içmelere giderim. Oradan iyice tiskindim ben. Bilmiyorum, gitmek istemiyorum içimden. Çünkü sezon da bitti ki gideceğim, ağaç, susuz yamyamların eline düşeceğim. Yaz sezonunda belki gitseydim dünya kadar malzemem varsa onu bitirirdim. Makinalarımı bitirirdim. Sonra dört beş sene önce dağıttıkları firmayı yeniden kuracağım. Sonra rahmet gelecek. Sanki dünyada yaşayan tek bir insan ben kaldım.